E, sanat protest olmak zorundadır bir şekilde ve aslında her zaman e, yanlışın karşısında olmalıdır. Duruşu bu yönde olmalıdır. Çünkü aslında sanatın görevi e, insana iyiyi göstermek, güzeli göstermek, doğruyu göstermek, yeni bir bakış açısı sunmaktır. E, Filistin'de olanlar çok açık, Gazze'de olanlar çok açık. Bütün dünyanın gözü önünde oluyor ve e, maalesef dünya buna sessiz kalıyor. E, insanların bir kısmı da buna sessiz kalıyorlar. Çünkü modern bir toplumda ve çok hızlı akan bir zamanda yaşıyoruz ve herkesin aslında bir yandan kendi dertleri var ve kendi dertleri de büyük. Evet, bunu bir an görüyorlar ve e, bu durumla ilgili bir üzüntüleri oluyor ama ondan sonra aslında herkes kendi derdine dönüyor dünyada. Çünkü maalesef dünya böyle bir yer. Ee, herkes en büyük derdin kendinde olduğunu düşünüyor ama maalesef öyle değil. Ee, bizden uzak olduğu zaman da aslında orada bir şey olmuyormuş gibi hissediyorsunuz. Sanki orada bir şey yok zannediyorsunuz ama evet, orada çok büyük bir dram var. Çok zor şartlarda yaşayan insanlar var. Ee, her gün onları düşünerek de yaşayamazsınız. O, öyle yaşamak da mümkün değil gerçekten. Ama buna dikkat çekmek, e, orada olanı unutmamak ya da unutturmamak bir şekilde sanatçıların da görevi olmalı. Bir şekilde sanatçılar yapabildikleri kadar e, buna değinmeliler. E, elbette dediğim gibi yani hayat buna da izin vermiyor. Her gün bunu düşünerek, her gün onu düşünerek yaşayamıyorsunuz. Maalesef öyle bir dünya yok. Maalesef herkesin bir hayatı var, herkesin derdi var. Ee, ama baskılara rağmen e, insanların bunu tekrar gün yüzüne çıkarmaları, tekrar oradaki insanlara desteklerini göstermeleri çok önemli, çok kıymetli. Ee, Cate Blanchett galiba. Ee, mükemmel bir şey. Yani çok çok güzel bir örnekti. Çok da cesur bir hareketti. Gerçekten helal olsun dememek mümkün değil. Çok çok etkilendim mesela gerçekten böyle bir şey yapıyor olmasından.